Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım sizleri neler bekliyor? Kolektif açılımdır. Her kim beni dinliyor ve izliyor ise bu fal onun olsun. İster beğeni yapın, ister yapmayın, ister abone olun, ister olmayın. Beni dinleyen şekerparelerime niyetliyimdir. Abone olursanız size faydası var. Beğeni ve yorum atarsanız bana faydası var. Süper teşekkür atmak isteyenler de tabii ki atabilirsiniz. Haliniz neyse o çıksın falınızda diyelim. Oo, bu ne? Bakın burada ilk etapta bakın sanki e, büyük bir girdabın içerisinden çıkmış olarak gördüm sizleri. Resmen e, böyle nasıl diyeyim ya, arkanızdan uluma enerjisinde olan birisi olabilir. Bu iş yerinizle alakalı olabilir, sosyal çevrenizle ilgili, reel hayatınızda bilemiyorum ama burada arkanızdan uluyan birisi ya da birileri var. Nedimeleri olabilir yanında ya da artık bay ya da bayan fark etmeksizin bu kişiler bilemiyorum. Boş konuşan, böyle asılsız bir takım böyle sıkıntılı kişiler diyebilirim. Sıkıntıyı kendinde aramayan, sıkıntının alası olup her seferinde sıkıntıyı sizde arayan kişiler de olabilir. İt ürür, kervan yürür diyecek olarak gördüm sizleri. Yani e, hani derler ya, dört tarafınız denizde, üç tarafınız şerrolarla ya da üç tarafınız şerroyla dört tarafınız denizde, her neyse. E, böyle bir konumda olma enerjisinde olabilir bazılarınız. Evet, e, sanki böyle e, orta boyun üzerinde balık etli, e, böyle sarıya çalar bir bayan ile evlilik kararı alma gibi durumlarınız olacak bazılarınızın. Ya da aranızdan birinizin kızçeler e, sanki böyle nasıl desem bilemedim ama üç gün içerisinde ya da üç hafta içerisinde e, ansızın gelen teklif sizi şok edebilir. Böyle şaşırabilirsiniz. Böyle elinde balıkları ondan sonracıma e, tutmuş size veren bir kişi var. Hani al bunları diyor gibi. Siz de ben bunları ne yapacağım diyor gibisiniz. Ee, yani böyle sanki böyle nasıl desem bilemedim ama size önemli bilgiler veriyor olabilir. Para olarak değil ama hani balık para vermek yerine balık tutmayı öğretme enerjisinde de olabilir. Bu kişi kan bağınız olmayan, bakın akrabalık yok, kan bağı yok. Ee, işte yani yedi kat yabancıdan o kadar çok destekler görmüşsünüz ki. Yani ben bu destekleri yakınlarımdan dahi görmedim. Hatta en e, şeyi hani nasıl diyeyim, çelmeyi takmaya çalışan ya da köstek olmaya çalışan onlar iken yedi kat yabancıdan çok büyük destekler gördüm deme enerjisinde olabilirsiniz. Halen sizi destekleyen de birisi <clears throat> burada görülmekte. Evet, evrak ile alakalı Kağıt ile alakalı sanki bir kağıda bakıyor gibisiniz. Biraz endişeli ve kaygılı gördüm sizleri. Endişelenecek ve kaygılanacak bir durum yok diyebilirim. E, temize gidebilir ya da bir üst merciye çıkabilirsiniz. E, ya da sonuçlanmayan bir davanız olabilir. Sonuçlanması için uğraşma enerjisinde olabilirsiniz. Bazılarınızın da e, iki ay ya da iki yıl içerisinde sanki sonuçlanacak bir davanız yüzünüzü güldürme enerjisinde olacak. Adınızda Ceyhun'un C'si olabilir. Bay ya da bayansınız. Bakın e, yaptığınız işler ile alakalı uğraştığınız konularda üstün bir başarı elde edeceksiniz. Ya ben çalışmıyorum diyor olabilirsiniz. Hanenizden bir kişi üstün bir başarı elde edebilir. Ya da çok yakınınızda değer verdiğiniz birisi, bundan siz de nemalanabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Emeklerinizin zayi olması için oynanan bir oyun olabilir. Emeklerinizin hani böyle boşa gitmesi için oynanan bir durum, bir olay, bir konu, gündem olabilir. Lakin e, uymayacaksınız. Önceden anlayabilirsiniz. İşte ne bileyim, belirli kişiler emeklerimin heba olması için uğraşma enerjisinde gibilerinden ayağınızı ona göre bazı konularda temkinli hani adımlar atacaksınız. Evet, böyle e, ertelediğiniz bir kutlama olabilir. Ya da ertelediğiniz, bilmiyorum, e, gitmediğiniz, gidemediğiniz bir davet olabilir. Sanki böyle e, birkaç kişi, çok fazla kalabalık olmayan, eğlenceli bir ortam, kutlama ile alakalı bir durum sizleri bekliyor olacak mı? Olacak. Doktor olabilir ya da tıp alanında eğitim de verebilir. Yani görev alan diyeyim ben size. Böyle bir kişiyle arkadaşlık kurma enerjisinde olacaksınız. Çok da faydasını göreceksiniz bu kişinin. Manevi yönden adalet arayışı içerisinde olanlar, ilahi adalet hani devrede olacak diyebilirim. Bir çıkmazdan çıkacaksınız. Bilinçaltınızda bir takım endişeleriniz, kaygılarınız olabilir. Ya da bazılarınızın uyku problemi olabilir. Böyle belirsizlik, sıkıntı verici durumlar ile alakalı da kendinizi geri çekeceksiniz ya. Her konuda kendini haklı zanneden ama yerden göğe kadar da sizin haklı olduğunuz konular olabilir. Bu durumları da Allah'a bırakmış gibisiniz. En iyisini yapmış, yani yapmışsınız diyebilirim.
Evet, burada <clears throat> size anlayacak bir yüzük mü desem, bir hediye mi desem ya da daha önce geri çevirdiğiniz bir teklif kabul edebilirsiniz. Yine bu arkadaşlık ya da evlilik ile alakalı daha önceden size teklif edilmiş, bilemiyorum, olabilir. Reddetme enerjisinde olduğunuz kişiyle karşı karşıya bir konuşma yapma gibi durumlarınız olacak mı? Olacak. Domuz suretini domuz şeklinde alan birisi var burada. Buna karşı dikkatli olacaksınız. Hiçbir sıkıntı vermediğim halde neden bu kişi ya da bu kişiler domuz suretini alıyor dediğinizi duyar gibiyim. İnsanoğlu huylu huyundan vazgeçmez. Bazı insanların kalbi kötülüğe çalışır, aklı fesatlığa çalışır, fitne fücurdur. Sizler iyilikten şaşmayacaksınız. Yani iyilik yapacaksınız, denize atacaksınız. Halik bilmezse malik bilecek. Mutlaka bunun bir faydasını bir yerde yüce yaratan size gönderecek. Öyle diyeyim ben size. Asla boşa çıkmayacak. Merak eden, sizden haber almaya çalışan birisi olabilir. Sanki burada birilerinden sizi araştırıyor, soruşturma enerjisinde gibi. Böyle yıllarca ekmeğinize mani olan kim? Yıllarca ekmeğinize mani olan, işte ne bileyim para kapılarınızı tıkanıklık yaşamanızı sağlayan, sebep olan, bir şekilde maddi ve manevi sizi dibe çökmeniz için uğraşan, yıllarca uğraşan bir kişi var burada. Yani Allah onu gerçekten böyle bildiği gibi yapacak derler ya, onun da üstünde olacak. Bu kişinin çok büyük kayıpları olabilir. Hani size atıyorum bir milyon zarar verdiyse on milyon ondan çıkabilir. Öyle de düşünebilirsiniz. Hani aa benim yaptıklarım yanıma kar kaldı. İşte bu kişinin ekmeğiyle oynadım, ekmeğine mal oldum. Bir takım yerlere C V bıraktı. İşte atıyorum haber gönderip bir takım sıkıntılar yaşamanıza sebep olmuş olabilir. Ya da asılsız işte ne bileyim iş ile alakalı size sıkıntı veren kişi sizden gerçekten bin beter olma enerjisinde olacak mı? Olacak. Böyle gizli gizli takip eden, gizli gizli sizden böyle bilgi almaya ya da bilgi e, sızdırmaya, bilemiyorum. Yaptıklarınızı, yapacaklarınızı, yapmak istediklerinizi e, yani gizli tutma enerjisinde de olabilirsiniz. Önlemek isteyen kişiler olabilir. Yükselmenizi istemeyen, önlemek isteyen ya da rakipler, rakipler ile alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Siz kendinize kimseyi rakip görmüyorsunuz ama size kendini rakip gören birileri var. Bu kişilere karşı da planlarınızı ve projelerinizi böyle kendinize saklayacaksınız. Asla böyle nasıl diyeyim önceden böyle hayal ettiklerinizi, yapmak istediklerinizi kimseye anlatmayacaksınız. İlk etapta ya aman deme enerjisinde olup sonradan fikirlerinizi çalma enerjisine de gelebilirler. Ya burada yeni bir yeteneğinizi, yeni bir işte ne bileyim böyle mesleki anlamda keşfedebilirsiniz. Çok da güzel kazançlar sağlayacaksınız. Kendinizi fark edeceksiniz. Yapabileceklerinizi fark edecek olarak gördüm sizleri.
Seninle uğraşmaktan haz alan, seninle uğraşmaktan keyif alan ve seninle uğraşmayı bırakmayan da bir kişi var burada. Önemsemeyeceksiniz. Ee, sessizce böyle kendi dünyanıza, kendi kabuğunuza çekilmiş gibisiniz. Dünya yansa umurumda değil diyor gibi bazılarınız. Hani Allah Allah Teala'yla, çekirdek ailenizde, kendinizde ben böyle mutluyum diyor gibisiniz. Çok az kişiyi dünyanıza kabul ediyor, çok az kişiyi dünyanıza alıyor gibi gördüm sizleri. Ya böyle işte e, ne bileyim çok fazla davet alabilir, davet edilebilirsiniz ama hiç kimseye güvenmiyorsunuz. İnsanların güvenilecek bir yapısı yok dediğinizi duyar gibiyim. Kendini salıvermiş, e, melankolik durumlar içerisine giren bir arkadaşınıza da bazılarınız ciddi anlamda destekler verecek diyebilirim. Burada bu kişinin üzerinde kara bulutlar varsa dağılmasına vesile olacaksınız. Sıkıntıları, problemleri ve sorunları var ise bunları gidereceksiniz. Birin yanına milyon katıp katıp anlatan bir kişi var. Buna da bir had bildirebilirsiniz. Böyle arsız arsız olmayacaksınız ama kendine bakmadan şöyle bir boy aynasında halen sizin ile alakalı bir takım kendine vazife olmayan konuları irdelemeye çalışan, irdeleyen ya da uyduran bilemiyorum. Biriyle burun buruna kafa kafaya kimseyle sidik yarıştırmıyorsunuz ama sizinle bu enerjide olan kişiler de olabilir. Bunlara karşı da dikkatli olacak olarak gördüm sizleri. Güç, güç kazanıyorsunuz bakın. Sanki güç bende. Güçlendim. Eski ben yok diyor gibisiniz. Çok fazla bilgelik, çok fazla ondan sonracıma her konuya vakıf olma gibi bir durumunuz görülmekte. Sizlerden yaşça büyük bir beyefendiden bir e, yardım alabilir, destek alabilir, manevi bir destek. Dediğim belki tıp alanında çalışıyor, belki e, işte eğitmen ya da artık görev alıyor. Birinden böyle bir destek, bir yardım alacak olarak çıktınız. Çok zorlu, bakın çok çetrefilli ve zorlu bir mücadeleyi kazandım diyor gibi bazılarınız. Öyle böyle değil. Ee, fırtınalar estireceksiniz. Kaotik durumlar bitti diyor gibisiniz. Yani böyle kasırgadan sağ salim çıktım diyen böyle bir kişi burada görülmekte. İş ile alakalı olabilir, kariyeriniz ile alakalı, parasal mevzuda bilemiyorum ama kasırgalı böyle bir dönemi atlatmış, fırtınalar estireceğiniz bir döneme böyle imzanızı atacak gibisiniz.
Bazılarınızın elinizde birçok kozu olabilir, birçok işte ne bileyim belgesi olabilir, kanıtı olabilir ama kullanmıyor gibisiniz. Yüreğiniz el vermiyor. Size ne kadar sıkıntı yaşatırlarsa yaşatsınlar, ben onlar gibi olamam diyor gibisiniz. Arkadaşınız mı, dostunuz mu, kim bu bilemiyorum ama bakın belki arkadaş olarak gördüğünüz, belki dost olarak gördüğünüz, belki de böyle artık her kim size sıkıntı verdiyse ben onlar gibi olamam dediğinizi duyar gibiyim. E onlar olabiliyor diyorsunuz ama siz o yapıda bir insan değilsiniz. Asla hiç kimsenin kötü olmasını istemeyen bir yapınız var. Her türlü kötülüğü size yapan ama sizin kötülük yapmışsınız gibi de lanse eden birileri var ama kim inanır? Yani espri yapacağım Kadir İnanır diye ama bu da artık demode. Modası geçti. Evet. Dernek ile alakalı, hayır hasenat ile alakalı böyle bir yerde bir görev alabilir bazılarınız. Ya da böyle bir yerde e, bilmiyorum birilerini teşvik edebilirsiniz. Hayırlı haberleriniz, sanki böyle beklediğiniz haberler, hayırlı haberleriniz geç de olsa gelecek. Kılıcınızı çektiğiniz konular var. İki tane konuya kılıcınızı çekmiş gibisiniz. Onlar benim yerimde olsaydı her şey bambaşka olurdu ama ben halen durağanlık enerjisindeyim diyor bazılarınız. Çok fazla, hani derler ya, yıkılmam için o kadar çok çelme takılmaya çalışıldı ki her defasında daha da üstün bir şekilde ayağa kalktım diyor gibisiniz. Düşmeden kalkmışsınız ama. Birileri çelme takmaya çalıştığı anda aniden yüce yaratan size farklı yollardan, farklı şekillerde mutlak suretle ilahi korumalarını göndermiş diyebilirim. Böyle senin sahip olduklarına karşı çıldıran birileri de burada görülmekte. Yani senin sahip oldukların birilerini çıldırtıyor. Anlam veremiyorsunuz bakın. Bazılarınızın sahip oldukları hakikaten birilerini çıldırtma enerjisinde. Bende olan millette milyon olsun ki gözü kalmasın. Bu kadar da tok gönüle sahipsiniz. Asla vazgeçmeyeceksiniz. Bir durumdan, bir konudan vazgeçmeniz için uğraşan, çabalayan birileri olabilir.
Yani böyle kimseye de fırsat vermeyeceksiniz. Hani ekmek vermezsin, aş vermezsin, bana işte bir şey demeye hakkın yok diyor gibisiniz bazılarına. Burada uzlaşamadığınız konular ile alakalı, ötelediğiniz durumlar ile alakalı da böyle uzlaşmacı olacak olarak gördüm sizleri. Yani uzlaşma, işte barışçıl, huzurlu ve mutlu bir ortam sizleri bekliyor olacak. Evet, çok fazla kart açılımı yapmayacağım. Birkaç tane kart çekeceğim. Beni her kim dinliyor ve izliyor ise şöyle bir kartlarımıza da soralım. Birkaç tane kart çekelim. Bay ya da bayansınız. Ee, siz bir bir sınavı mı? Bakın, size düşmanlık yapan gizli düşmanlarınız var. Gizliden gizliye e, böyle açıktan seni yok edemeyen ama gizliden gizliye seni yok etmeye çalışan birileri olabilir. Başarılı olabilecekler mi? Kesinlikle başarılı olamayacaklar. Bir müsabakaya mı gireceksiniz? Bir mülakata mı gireceksiniz? Bir sınava mı gireceksiniz? Bu sınavda üstün bir başarı, üstün bir yetenek ile ortaya koyacağınız çok güzel projeler görülmekte. Öyle böyle değil. Tılsımlar ile donatılmış olarak çıktınız. Her yerden size para akacak. Bakın, adeta her yerden bazılarınıza para akışı olacak diyebilirim. Bu e, para onlusu demek bize beklenmedik ansın gelecek, bolluk bereketi ansın gelecek, parayı, kısmeti e, gösterdiği gibi bazılarınıza miras ile alakalı konuları da göstermekte. İşiniz ile alakalı, tazminat ile ilgili durumlar da gündeminizde olabilir. Belki tazminat ile alakalı bir konunuz var ise iş yeriniz ile alakalı alamadığınız bir tazminat veyahut da hak ettiğiniz bir para, bir konu ile alakalı yüzünüz gülecek diyebilirim. Şehir dışı, ülke dışı ile alakalı konularınız gündem olabilir bazılarınızın. Bu tarz konuları işte konuşabilirsiniz. Üçlü bir vade içerisinde mutlu bir haber alacaksınız. Üç gün ya da üç hafta içerisinde böyle kırgın olduğunuz kişi ile bir barış gündeminizde olabilir. Veyahut sevdiğiniz kişiden size bir müjde, bir havadis, bir olumlama gelebilir. Üç gün içerisinde, üç hafta içerisinde, ayın üçlü bir vadesi içerisinde on üçü yirmi üçü gibi de düşünebilirsiniz. Büyük bir mutluluk yaşama gibi durumlarınız olacak mı? Olacak. Hakikaten böyle mutluluktan adeta havalara uçacaksınız. Sizi eli kolu bağlı koymak ve çaresizlikler içerisinde koymak isteyen kişi ya da kişiler olabilir. Bu tarz kişileri Allah'a havale edeceksiniz. Ben sizle uğraşmıyorum. Sizin kadar basit değilim. Sizin kadar işte böyle basit Ya da karakter sorunlu bir kişiliğe sahip değilsiniz. Karakter yoksunu olan, karakter sorunu olan, problemli ve sıkıntılı kişileri kale bile almayacaksınız. Çokun durun diyeceksiniz. Arkanızdan çokan birileri olabilir. Çoksunlar, dursunlar. Sokakta bir köpek çoktuğunda hiç dönüp de hoş diyor muyuz? Diyor musunuz? Köpek bu çokar diyorsunuz değil mi? Her çokan köpeğe en azından bakmıyorsunuz. Köpek sizinse bakıyorsunuz. Hani kendi köpeğinizse tabii ki birini ısırmasın diye bakabilirsiniz. Ardınızdan çok fazla iş çeviren, sizi naçar ve çaresiz bir durumda koymak isteyen kişiler olabilir. Bunlara kat'i suretle fırsat vermeyecek olarak çıktınız. Resmen sizi yere yatırıp sayısız kılıç darbesi indirmek isteyen birileri var. Ansızın gelecek darbelere karşı uyanık olacaksın, ayık olacaksın. Bakın ayık ol, ansızın gelecek darbeleri diyor kartımız. Ee, ama fincanınızda çıktığı için de söylüyorum. Fırtınalar estireceksiniz. Ee, kasırgalı bir dönemi de bırakacaksınız. Olaylar lehinize gelişecek. Mahkeme ile alakalı ya da maliye ile ilgili, bakanlık ile alakalı bir takım sıkıntılarınız var ise olaylar lehinize gelişecek diyebilirim. Ee, her şey gönlünüzce olsun diyelim. <coughs> Hoş, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.